Evet, e, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır beklenen eight Ball Pool oyununun detaylı tekrardan hile anlatımı videosunu çekiyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, e, öncelikle kusura bakmayın, hastayım, sesim kısık gelebilir, kötü gelebilir, özür diliyorum. E, çok uzatmadan geçelim hilemize. Şimdi hilemiz için bize bu lazım, Happy Mod. Happy Mod üzerinden Pool, e, işte bu uygulamayı indireceğiz. Bu uygulamayı Play Store'da bulamazsınız. E, App Store'da bulamazsınız. Çünkü kaldırmışlar. Giriyoruz Chrome'a. Chrome'u açın. Happy Mod yazın. Buraya girin. Orijinal sitesinden indirin. İndir deyin. Bakalım. Şuradan yukarıdan Download App. Bende yüklü olduğu için ben yüklemiyorum. İptal diyorum. Siz indirin, kurun. Kurduktan sonra buraya girin. Happy Mod'a girin. Reklam gelecek. Bunu geçin. Sağ en üstte skip yazıyor. Bastım. Heh. Pool Guideline Tool yazdım, arattım. Değişiklikler diyor. Buradan değil, orijinale gelin. Ee, burada kur yazıyor. Bende, sizde indir yazacak burada. İndir deyin. Kurun. Sonra gelin geçelim şuraya. Şimdi arkadaşlar indirdikten sonra Pool Guideline Tool'u açın. Start deyin. Reklamı kapatın. Kapatamıyoruz, boşver. Sakın son uygulamalardan silmeyin. Buradan oyuna girene kadar Hide All seçeneğine basıyorum. Gizlesin çizgileri. Save diyorum. Ha, save demenize gerek yok aslında ama neyse, sorun değil. Giriyorum oyunuma. Çok kısa anlatıp çıkıyoruz buradan, anlatacağım şimdi. Görüyorsunuz hani orijinal oyunda kullanabiliyoruz. Ban riski falan yok. Ee, dikkatli kullanın yine de ama dediğim gibi ban riski yok. Egzersiz diyelim. Şimdi girdik. Hide All'u açtım. Bunu, bu kareyi en ortaya sabitliyorsunuz ve gördüğünüz gibi çizgiler oluştu. İstakamla vuruyorum, topları dağıttım. Şimdi arkadaşlar çizgileri görüyorsunuz. Bu hilenin çalışma mantığı topları çizgiye oturtmak. Bu kareyi alıyorum ortadan. Topun üstüne koyuyorum.
Kareyi koyduktan sonra çizgiye oturtup bam. Normalde girer, girecek zaten, bekleyin. Önü kapalıydı o topun. Devam ediyorum. Düzler bizimmiş. Mesela sarı topun üstüne o kareyi getirdim. Bu arada ellemeyeceğim ama bakın şu köşeleri görünmüyorsa bu şu köşeleri oynatıp deliklere, köşelere çarpmayacak şekilde yerleştiriyorsunuz. Dediğim gibi kenarlara çarpmayacak. Kareyi koydum. Yolumuzda engel var. Orada da engel var. Yok mu lan başka top? Bekle, tamam. Şimdi birinci oyuncuya geçtik. Benim topum bu ya. Benim topum bu. Geldim. Oynattım. Oturtuyorum çizgime. Vuruyorum ve gördünüz. İçeride. Manuel bir hiledir. Ee, kendiniz kullanıyorsunuz yani. Ama işinizi görür mü? Yani kesinlikle görür. Bak çakıyorum. Çizgi. Gördüğünüz gibi biraz köşeye denk gelmiş. Onu hesaba kataraktan vuruyorum. Sonra yok çalışmıyor bilmem ne, gelip şey yapmayın. Vurdum yavaşça gidiyor. Girmeyebilir, biraz fazla yavaş vurdum. Uzun zamandır oynamıyorum, kusura bakmayın. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi kısacası hile çalışıyor. iPhone'larda çalışıyor mu bilmiyorum. Girin bakın, Happy Mod'u indirebiliyorsanız bir şekilde olur. Jailbreak falan var ama ben hiç hayatımda iPhone kullanmadım. Bilmiyorum o yüzden. Bir deneyin, bir bakın. Oluyor mu olmuyor mu? Şu da son atışımız olsun hadi. Şak. Gene dediğim gibi yavaş yavaş oynayın, dikkatli hesaplayın. Gördüğünüz gibi az önce bu köşeler sıkıntılıydı. Ee, köşeler sıkıntılıydı. O yüzden şey yapamadık. Vuramadık. Şimdi size bir iki şeyden daha bahsedeyim arkadaşlar kısaca. Kusura bakmayın, yavaş ve düşük sesle konuşuyorum. Hastayım, özür dilerim. Ee, sizde bu sağ ve üstte bir yerde görünmesi lazım. Köşelerde büyük şeyler olması lazım. Bakayım yana. Angle line nedir? Ben bunu kullanamıyorum. Ama hani sektirip deliğe sokma mevzusu bu. Öyle. Vallahi arkadaşlar bulamadım ama şu köşeleri bir şekilde oynatıyorsunuz. Ayarlıyorsunuz. Yani bu fixlenmedi, bir şey olmadı. Ee, hala gördüğünüz gibi Happy Mod'dan indirebiliyorsunuz. A P K'sını da bulabilirsiniz. Ee, çok kısaca tekrar ediyorum. Çıkalım oyundan.
Kapattım. Geldim buradan. Ee, şey yapalım. Hepsini gizle diyorum. Böyle yaparsak gider. Kapatıyorum. Bunu da kapatıyorum. Stop. Gitti. Kapatabilirsiniz. Happy Mod'u indir. Oradan gir. Ee, Pool Guideline Tool yaz. Onu indir. Klasik Play Store'dan indirdiğin oyununa devam et. eight Ball Pool Play Store'dan indirdiğin oradan oynamaya devam et. Oyuna girmeden önce şu uygulamayı aç. Start'te oyununa gir. Start'te oyununa gir. Bu kadar arkadaşlar. Kusura bakmayın, çok yavaş anlattım. E, vaktinizi aldıysam özür dilerim. İyi günler, hoşça kalın.